Evet. Evet sayın arkadaşlarım. Bugünkü avımız sona ermiştir. Şimdi Bekir amca balıkları paylaştırıyor. Ve bu da, bunlar hep balık. Seç, beğen, balık. Al. Çayı midiyi doldurmuşlar balık. Vay ana, maşallah, maşallah, maşallah. Bekir amca.
Sen balığı boş ver, sen bu yokuşu.
Balıklar nasıl?
Efendim, efendim.
Balıklar nasıl?
Balıklar taze, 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 taze.
Taze mi?
Tazedir, balıklar tazedir.
Vay anasını. <laughs> Nevzat çantanı topluyor. Benim bombacı Mülayim ensesini tutmuş, ensesi yanıyor. Bu benim kardeşim. Bu da Serhat Efendi.
Yes, please.
Okey.
Okey, okey.
Neyse, burası sana gidemeyiz.
Va çove vit kune. Çof ki vitina ya. Şş, opo. Amca, bu balığın gözü yok. Amca, bu balığın gözü yok. Bak, balığın gözü yok. Ti sırava ne ya? Sırava babi, sırava babi. Avan gir, bana gir, bana gir bafser, bana gir bafser. Ha, bu büyük balıkları at. Ha. Seçin. Vay.
Derya kuzuları bunlar.
Serhat, acar kezin mi bakşin Serhat? Ha. Yavaş çark.
Bas, bas. Hayat burada.
Havaya bak, havaya, mis gibi hava. Serin.
Bana balık o Yıldırım abi bir.
Aa, balıkları ben çekmişim sen. Bırak, ben balıkları çekmişim hepsini. Sen ver onu, ver. Aferin. Eyvallah, eyvallah.
Bana.
Bombacı Mülayim. Bombacı Mülayim. Bugün kaç tane bomba attın?
Reklamlardan sonra görüşürüz.
Bir de çayın altını yaktık lan bugün.
Anca baba kaçtı.
Daha gittin midyenin altında balık getirdin ya.
Murat Bey, Murat Bey.
Amca sayar, o bir şey değil. Herkes
Murat Bey.
Evet.
Abi hele, abi, <laughs> abi hele hindik ne poşta, poşta. Ti poşqa hiç nabe ya. <laughs> Ti poşqa hiç nabe la. Aa.
Merhaba. Bir tevere girdi, tevere. Tamam, okey.
Bak kapırın ki.
Ha, bak ya.
Hadi kendine seç, beğen al hadi. Herkes parça kepir kamam.
Soymuş ki. La,
ya böyle tamam. La la, bu ya ki fazla ki tamam hadi.
Ya,
Bir her parça kepir hadi.
Hadi Murat, hadi Murat, hadi kardeş.
Fazla çubuk kahur hadi la. Hadi. Nasıl telefon boş. Bire, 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 bire.
Kerim, balık kaçında Kerim.
Ne yaptı? Hele bunu çek.
Arek bimce çend poşet daketine. Çend bu daketine.
Murat, poşete koyma, temizle, temizle. Siz ne poşete koyuyorsunuz? Ha, tamam.
Bende 17.
Amcaoğlu, poşeti doldurmuşsun ha, bombacı mülayim. Valla Murat'a sorun onu.
O parça ki. Hayır, durma.
Murat. Murat.
15. Ama 15.
Murat. Tede bura hendek.